Merhaba arkadaşlar. O noktası etrafında dönebilen bir ipe X ve Y cisimleri bağlanarak düzgün çembersel hareket yaptığında cisimlerin çizgisel hızları Vx ve Vy, açısal hızları omega x, omega y büyüklüğünde olmaktadır demiş. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi burada baktığımız zaman bunlar ikisi de ne olacak? Dik konuma geldikleri zaman ikisi de aynı açıyı tarayacaklar. Şöyle geldiler. Bu şekilde X ve Y. Aynı açıyı taradıkları için ne olması gerekiyor? Bunların açısal hızları birbirine eşit olacak. X'in aldığı yolla Y'nin aldığı yol da birbirinden farklıdır. Bakın Y daha fazla yol almış. Aynı zamanda Y daha fazla yol aldığı için Y'nin hız büyüklüğünün X'in hız büyüklüğünden daha büyük olması gerekiyor. Yani öncülümüz de doğrudur. Cevabımız E seçeneği 1 ve 3'tür. Şimdi sorumuzda eşit bölmeli çubuk O noktası etrafında sabit açısal hızla döndürülürken demiş. K, L, M noktalarının çizgisel hızlarının büyüklükleri VK, VL ve VM arasındaki ilişki. Bunlar döndüğünde bunlar sürekli aynı açıyı tarayacağından dolayı bunların açısal ve açısal hızla yarıçapın çarpımı nedir? Çizgisel hızdır. Ve bakın burada R, R, R ve R dediğimiz zaman K ve M'nin buraya olan uzaklığı eşittir arkadaşlar. Daha büyüktür yarıçap. O zaman K ile M'nin çizgisel hızının büyüklüğü eşit olacak ve büyük olduğu L noktasının hızından. Bu ne geliyor zaten? A seçeneği. Evet, üçüncü sorumuz eş merkezli X ve Y kasnaklarının üzerinde K ve L noktaları şekildeki gibidir. Yani burada bu noktalar bu şekilde. İfadelerinden hangileri doğrudur? Bu eş merkezli olduğu için mesela de ne olacaktır? Aynı zamanda aynı açıyı tarayacaklardır. Ve aynı zamanda aynı açıyı taramaları ne demektir? Mesela yukarıdaki nokta aşağı gelecek. Bu nokta gene aşağı gelecek yarım tur. Ve bunların da bu şekilde taramaları açısal hızlarının eşit olduğu anlamına gelir. Eşit zaman aralıklarında eşit yollar almazlar. Mesela K noktası bir turunda buraya geldi. Tur sayıları aynı. Bu bir turunda bu şekilde daha fazla yol aldı bakın. Aynı yolu almıyorlar. Ne olur o zaman? D seçeneği 1 ve 3 olarak gelecektir. Dördüncü soru dönerek ilerlemekte olan O merkezli X tekerleğinin K ve L noktalarının için dönme hızları birbirine eşit. Hayır. Burada dönme hızı V ise buranın dönme hızı yarıçapı R, R olduğuna göre olacaktır. Yarısı kadar V bölü 2 olarak geldi. Eşit değildir. Öteleme hızları eşittir. Çünkü öteleme hızları hep V ve tüm noktaların öteleme hızları arkadaşlar doğrudur. Hızları eşit büyüklükte. Hayır, bakın K noktasının öteleme hızı V, dönme hızı da V bölü 2. Bakın L noktasının öteleme hızı V, dönme hızı da V. Yani eşit olamaz. Yanlıştır. Cevabımız ne olacak o zaman? B seçeneği. Evet, 5. sorumuzda devam ediyoruz. Şimdi dönerek ilerlemekte olan O merkezli K tekerleğinin üzerindeki O noktası içinde.
O noktası zaten sadece bir ötelemesi vardır. Dönme hızı yoktur arkadaşlar. Dönme hızı ne oluyormuş? Büyüklüğü sıfırmış. Sadece öteleme hız büyüklüğüne sahiptir. Evet, O noktası sadece ilerler, dönmez. Dönme hızı yoktur. O noktasının yere göre hız vektörü Y doğrultusu. Hayır, sadece öteleme hızı var. Yani X doğrultusundan dolayı X olarak. Cevabımız C seçeneği. Altıncı soruda R yarıçaplı çembersel düzlemde B büyüklüğünde dönen M kütleli cismin çizgisel momentumu P'dir. Şimdi çizgisel momentumu biz nasıl buluyoruz? M çarpı V büyüklüğündedir. Açısal momentumu da L'ymiş. Şimdi bunu nasıl buluyoruz? Çizgisel momentumun torku yarıçapına çarpılmış. Bunun oranını soruyor size. Ne gelecektir zaten? Bölü R, yani R yarıçapımız olarak vermiş burada büyük R. O zaman C seçeneği doğru öncüldür. Bir buz pateninde kendi ekseni etrafında dönen dansçının kollarını açtığında daha yavaş döndüğü görülür. Kollarını açtığında daha yavaş dönmesinin sebebi nedir? Eylemsizlik, momentinin artması. Yani yarıçapının artması. Ve burada ne vardır? Bunun nedeni de açısal momentum korunumudur. Yani I çarpı omega'nın korunmasıdır. Yani I artıyor, açısal hız ne oluyor? Azalıyor. Ve açısal momentum da korunmasından dolayı daha yavaş dönmesi. Bunun öncelikli nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Açısal momentumun korunması diyor. Şimdi burada şu şekilde kütlesi 0,5 kilogram olan bir cisim X, Y düzleminden O noktası çevresinde 6 metre bölü saniye hızla çembersel hareket yapmaktaymış. Buna göre cismin açısal momentumunun büyüklüğü ve yönü. Açısal momentumu biz diyoruz? M çarpı V çarpı R, yani çizgisel momentumun torku. Şimdi kütlemiz 0,5. V'miz 6 çarpı yarıçapımız da 2. Şuradan 1 geliyor zaten. L değerimiz ne gelecek? 6 kilogram metre bölü saniye olarak gelecektir. Şimdi cevabımız bu. Peki açısal momentumun yönünü biz nasıl buluyoruz? Sağ el kuralıyla. Sağ el kuralına göre 4 parmağımız dönme yönü, baş parmağımız açısal momentumun yönü. Yani 4 parmağım X, Y düzleminde dönerken baş parmağım bakın beni gösteriyor. O zaman baş parmağım beni gösteriyorsa dışarı. Buradaki şey nedir o zaman? D de doğrudur. Yani cevabımız nedir? B seçeneğidir. Ve 9. sorumuzda güneş çevresinde dolanan gezegenin hareketiyle ilgili yarıçap vektörleri eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar. Bu zaten bizim Kepler yasamıza göre alanlar kanunudur. Yarıçap vektörümüz eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarayacaktır. Gezegen güneşe yaklaştıkça hızı artar. Yaklaştığından dolayı hızı artıyor. Uzaklaştıkça azalacaktır. Bu yanlıştır. Gezegenin yörüngesi odaklarının birinde güneş bulunan elipstir. Evet, bu da zaten Kepler kanunlarının birinci kanunundandır. Yani her gezegen odaklarının birinde güneş olan bir eliptik yörüngede, elips yörüngede dolanırlar.
Cevabımız ne olacaktır? 1 ve 3 olarak gelecektir D seçeneği. 10. sorumuz bir gezegenin herhangi bir noktasının çekim ivmesi gezegenin demiş niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Şimdi biz çekim ivmesini nasıl hesaplıyoruz? Evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi bölü aradaki uzaklığın, yani yarıçapın ya da uzaklığın karesiyle. Yarıçapa bağlıdır. Gezegenin kütlesine de bağlıdır bakın. Seçilen noktasının yeryüzüne olan uzaklığına zaten uzaklaştıkça ne oluyor? Şu R değerimiz R artı H'ın karesi olarak geliyor. Yani H uzaklığa da bağlıdır. Cevabımız ne gelecek o zaman? B seçeneği olarak gelecektir.